Belediye Başkanımız Sayın İsmet Taşdemir'e Taşdemir'i konuşmalarını yapmak üzere sözü bırakıyoruz.
Hüseyin düştü atından sahrayı Kerbela'ya. Cibril var haber ver Sultan-ı Enbiya'ya. Sayın Valim, Peygamber ve Ehl-i Beyt sevdalıları. Sizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Muharrem ayı birçok olayın yaşandığı İslam ve insanlık tarihinde yaşanan olaylar bakımından ibret alınması gereken bir aydır. Son Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin torunu Hazreti Hüseyin ve Ehl-i Beyt'ten yetmiş iki yarenin şehit düştüğü Kerbela olayı İslam dünyasının asırlardır dinmeyen ortak acısıdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cennet gençlerinin efendisi, efendileri, efendileri Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i çok severdi. Bir gün sahabelerle birlikte bir yemeğe giderken yolda torunu Hazreti Hüseyin'e rastladılar. Çocuklarla oynuyordu. Peygamberimiz Hazreti Hüseyin'i görünce ona doğru ilerledi ve arkadaşlarının önüne geçip onu tutmaya çalıştı. Hazreti Hüseyin ise sağa sola kaçmaya başladı. Peygamberimiz de onu yakalamak için peşine koştu. Hazreti Hüseyin'i yakalayan Peygamberimiz elinin birini çenesinin altına, diğerini de ensesine koyup onu öptü. Ve Hüseyin bendendir, ben de Hüseyin'denim. Kim Hüseyin'i severse Allah da onu sever buyurdu. Hüseyin sevgisi bir sevdadır. Kerbela tarih boyunca unutulmayacak diller, yüreklerde dinmeyecek acı bir hadisedir. Her gün Aşura, her yer Kerbela, her ay Muharrem'dir. Lanet olsun peygamber soyunu kastedenlere, lanet olsun bebek katili canilere, lanet olsun Yezid'e ve Yezid zihniyetlilere. Peygamberimiz insanlar içerisinde en çok sevdiği kişinin Hazreti Fatma annemiz olduğunu belirtmiştir. Allah Resulü'nün son hastalığı sırasında Kur'an-ı Kerim'i Cibril Aleyhisselam ile her yıl bir defa okuduklarını ama bu sene aynı maksatla Cibrail Aleyhisselam'ın iki defa geldiğini, bunun da vefatının yakın olduğunu iştirak ettiği söylemesi üzerine Hazreti Fatma annemiz ağlamaya başlamıştı. Hazreti Peygamber Efendimiz üzülme, ailenden bana kavuşacak olan ilk kişi sensin demesi üzerine Hazreti Fatma annemiz sevinmişti. Bu sözlere mazhar olan Hazreti Fatma'nın oğlu, Peygamberimizin torunu Hazreti Hüseyin ve yetmiş iki yarenin şehit edilmesi Muharrem ayını bir matem ayına dönüştürmüştür. Bu elim olay İslam dünyasında Ehl-i Beyt sevgisini taşıyan bütün Müslümanları derinden üzmüştür. Kerbela doğru anlaşılması gereken bir olaydır. Ki kibir, kavga sebebi olan bir olay değildir. Bizlere düşen en önemli Görev her türlü fitneye karşı uyanık olmak, birlik, beraberliğimizi, kardeşliğimizi savunmaktır. Bir kere mazlum olsak da, bin kere mazlum olsak da bir kere Yezid olmayacağız. Kıyamet gününe kadar elbette Yezidler var olacaktır. Ancak biz Hüseyin'i bir tavır göstereceğiz. Hak yolunda başımızı vermekten çekinmeyeceğiz. Ayet-i kerimede emir olduğu üzere dosdoğru olmaktan vazgeçmeyeceğiz. Sözlerimi bir mersiyeyle devam ettireceğim. Ali Asgar susuzdur, uyku girmez gözüne. Uymuş asi insanlar bir Yezid'in sözüne. Bunlar nasıl bakacak Muhammed'in yüzüne? Böyle midir hürmet etmek Hazreti Peygamber'e? Hem ciğeri Fatıma nuru çeşme Haydar'e. Hangi kanunda vardır katil ve evladı Resul? Hangi mezhepte uygun görülmüştür bu usul? Bu duygu ve düşüncelerle başta Hazreti Hüseyin ve yetmiş iki yaren olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmetle anıyor, birlik ve beraberliğimize, ülkemizin ve tüm İslam aleminin huzuruna, barışına ve kardeşine vesile olmasını diliyor. Hepinizi selamlıyor ve Allah'a emanet ediyorum.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.